Ee, sence burada ne kadar kalacağız?
Seninle konuşmuyorum. Ya o kadar berbat bir durumdayız ki.
Hani konuşmuyordun benimle?
Siz ikiniz benimle geliyorsunuz. Atık yönetimine bildirin.
Ne haber? Ben B yüz yirmi yedi. Bu arada kendime birkaç lakap arıyorum ve şu sıra şeye takılmıştım. Ee, serseri bot. Şöyle söylemek daha havalı aslında bak.
Serseri bot.
Ee, biz sana bir diyelim ha.
Dönüşmeyi bile beceremeyen işçi robotlar olduğumuzu biliyorum. Dışarıda ne olduğunu görmek istemiyor musun?
Yüzeye çıkmamamızın bir sebebi var. Bu tehlikeli. Niye jetpack getirdin? Eğer buradan hayatta çıkarsak seni öldüreceğim.
Sözleşme kabul edildi.
Oha, burası yüzey mi?
Burası çok güzel.
Layık olduğunuzu kanıtladınız. Alın bunları ve erişin tam potansiyelinize.
Evet.
Göründüğümüzden fazlası olduğumuzu görecekler.
Artık dönüşebiliyoruz.
Üç deyince bir... Hah, işe yarıyor. Kafam nerede ya?
Bu şeyleri nasıl kullanacağız ya?
Aa, aa, aa! Tekerler! Tekere ihtiyacım var. Woo!
Ee, çocuklar, bu hiç iyi durmuyor.
Bu güçlere sahip olmamızın bir sebebi var. Hadi kullanalım.
Burada birlikte bir olarak duruyoruz.
Oh! <laughs> Savaş maskem var. Şu eleman bana sa... Hançer eller mi? Hançer ellerim var.
Görebiliyorum. Bir, onlar kötü adamlar değil ki.
Kapıyı neden kestin peki?
Yo, yo, ben geldiğimde öyleydi. Değil mi?
Evet evet orası hep öyleydi zaten. Hı hı, evet doğru söylüyorsun.
Videoyu beğen, videoya yorum at. A- abone ol. Abone ol!